Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birbirinden güzel beş tane küme sorusu çözmeye çalışacağız. Malumunuz kümeler başlığı gerek T Y T gerek A Y T'de soru olarak karşımıza gelebiliyor. Ve kümeler gerçekten önemli bir başlık. Bu yön itibariyle bu senede en az bir hatta belki iki tane küme sorusu karşımıza gelecektir. T Y T'de de gelebilir, A Y T'de de gelebilir. Şimdi gelin bu beş tane güzel, birbirinden güzel soruyu çözmeye çalışalım. Baktığımızda E, B kümesi A kümesini kapsıyor demiş olmak üzere A, B ve C kümeleri ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. A birleşim B birleşim C N olduğuna göre A kümesinin eleman sayısı nedir demiş. Sevgili gençler, B kümesi A'yı kapsıyor. Şimdi bu A, B, C kümelerinin şeklini çizmeye çalışalım. Şöyle ben bir B kümesi çizmeye çalışacağım. Tabi B kümesi A'yı kapsıyorsa A'yı şöyle içine çizeceğim. C ile alakalı herhangi bir bilgi vermemiş. C dışarıda elemanı da olabilir. Aynı şekilde A ve B ile kesişebilir. Dolayısıyla ben şu kümeye B kümesi demiş olacağım. Şuna A demiş olacağım. Şuna da C demiş olacağım. Tabi bu şekli çizmek önemliydi. E, baktığımızda A kesişim C'nin değili. A kesişim sevgili gençler, A kesişim C'nin değili demek. E, tabi burada A kesişim C'nin değili A fark C demektir. A fark C demektir. Hatta ona A'nın C'den farkına ben şuraya X demiş olayım. Neye eşitmiş? C fark B'ye. C'nin B'den farkı da şurası olmuş olacak. Yani ona X demiş olduk. Şu birinci noktaydı. İkinci noktaya geldiğim takdirde B kesişim A'nın değili. Yani e, B kesişim A'nın değili demek sevgili gençler. B fark A demek. B fark A demek. Ben ona B'nin A'dan farkına da yani şuraya Y demiş olayım. B'nin A'dan farkına Y demiş olayım. Neye eşit diyor gençler? Baktığımız takdirde A kesişim B kesişim C'ye eşittir diyor. Yani şurası da Y olmuş olacak. Şimdi bakarsak bu üçünün toplamına N demişti. Dikkat edersek sevgili gençler. Üçünün e, toplamına N demişti. Yani iki artı iki parantezinde, çünkü iki tane Y var. iki tane X var. iki parantezinde X artı Y eşittir N imiş. Bize A kümesinin eleman sayısını soruyordu. Dikkat ettiğin takdirde A kümesinin eleman sayısı zaten X artı Y. Yani X artı Y ifadesi de ne olacak gençler? N bölü iki olması gerekir. Yani cevabımız A seçeneği.
Gelelim ikinci soruya. Yine birlikte okursak gençler. A kümesinin elemanları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir diyor. A kümesinin elemanları ardışık doğal sayılardır demiş. Güzel, birinci öncülü okumuş olduk. Ardışık doğal sayılar. A kümesinin elemanlarından sadece iki tanesi üç ile kalansız bölünebilmektedir diyor. Sadece iki tanesi üç ile kalansız bölünebilmektedir. İkinciyi de okuduk. Üçüncüye gelelim. A kümesinin elemanlarından sadece iki tanesi beş ile kalansız bölünebilmektedir demiş. Buna göre A kümesinin eleman sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler burada iki tanesi beş ile bölünebilir diyor. Yani beşin katı olacak. iki tanesi üç ile bölünebilir. Yine üçün katı olacak. Mesela iki tane diye bize söylemişse, iki tane diye söylemişse ben bunun bir tanesini on alsam, diğerini de on beş alsam. Ardışık doğal sayılar dediği için sevgili gençler baktığımızda e, onun ve on beşin arasında kimler var? on bir var, on iki var ve on üç var. Baktığım takdirde şuradaki on iki nedir gençler? on iki nedir? E, kaç ile bölünüyordu? üç ile bölünüyor. Uydu. E, on beş nedir gençler? E, beşe bölünüyor. Ancak üçe de bölünüyor. Şuna dikkat edelim. Bize ne demişti? Sadece iki tanesi, sadece iki tanesi üç ile, sadece iki tanesi beş ile bölünüyor. Burada on iki sadece üç ile bölünüyor. Güzel ama on beş hem beşe hem de üçe bölünüyor. Hem beşe hem de üçe bölünüyor. Hem beşe hem de üçe bölünüyor. Sadece beşe bölünen ve sadece üçe bölünen diye düşündüğüm takdirde beş ve on şeklinde düşünürüm. beş sadece beşe bölünür. on sadece beşe bölünür. Arada ise gençler dikkat edersem bu sefer hangi değerler vardır? altı vardır, yedi vardır, sekiz vardır ve dokuz vardır. Ki altı da sadece üçe bölünür, dokuz da sadece üçe bölünür. Baktığım takdirde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on yazabilirim. Yani altı elemandan oluşabilir. Burada gençler mesela ardışık doğal sayılar demişti. Dikkat et, nerede yazıyordu o? Ardışık doğal sayılardır demişti. Ee, ben şu altı elemanlı kümeye mesela dördü eklemiş olsam dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on diye düşünebilirim. Baktığım takdirde beş ve on yine beş ile bölünür. altı ve dokuz üç ile bölünür. bir de dördü ekledim. Yani yedi elemandan oluşabilir. Bir de gençler şuradaki onun yanına on biri eklesem sekiz elemandan oluşacak. E, dördün soluna üçü ekleyemem. Bu sefer üç, üç taneye bölünmüş olacaktır. E, on birin yanına yine on ikiyi ekleyemem. Dolayısıyla üç sayı, on iki sayısı üçe de bölünmüş olacaktır. Yani baktığımda sadece altı, yedi ve sekizden oluşabilir. Burada tabii altı, yedi ve sekizi topladığım takdirde on üç ve yirmi bir olması lazım toplama işlemimiz. Yani cevabımız E seçeneği.
Evet, e, gelelim gençler bir diğer soruya. E, yine bize A, B, C ve D kümeleri alakalı olan bilgiler vermiş. İfadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Sevgili gençler, bu soruda yine küme çizerek çalışmaya çalışacağız. Baktığımızda A birleşim B kümesini e, C kümesi kapsıyor demiş. O halde ben şöyle bir büyük C kümesi çizmeye çalışayım. Şu C olsun. A'nın ve B'nin birleşimini kapsıyor demiş. Tabi burada A ile B'yi ben şöyle çizmeye çalışacağım gençler. Şu A kümesi, şu da B kümesi olsun. Bir de baktığımızda A ile B'nin kesişimini, hatta onu da şöyle bir belirtelim. Şu e, C kümesi, şu A kümesi, şu da B kümesi olsun. A ile B'nin kesişimini de D kümesi kapsıyor demiş gençler. O zaman ben D kümesini iki türlü çizebilirim. Birinci şu şekilde çizebiliriz. Bakın şu D kümesi olsun. Baktığımız takdirde e, A ile B'nin kesişimini kapsıyor. Ya bu şekilde çizebilirim şu vermiş olduğu bilgilere göre ya da şöyle çizmiş olacağım. Bakın e, C kümesini yazdım. E, A kümesi, şu B kümesi. E, D'yi şöyle de çizebilirim gençler. Dikkat edin. Şöyle de bir D kümesi çizebilirim. Yine isimleri verelim kümenin. Şu C, şu A, şu B, şu da D. Baktığım takdirde D kümesi yine A ile B'yi kapsamış oluyor. Ve A kesişim B kümesi boş küme değildir diyor. Yani elemana sahip demek istiyor. Dolayısıyla şurada eleman vardır demek istiyor. Şimdi gelin e, öncülleri birlikte incelemeye çalışalım. C kümesi D'yi kapsar demiş. Bakın şu birinci şekilde birinci şekilde kapsıyor. Evet. Ancak ikinci şekilde C kümesi D'yi kapsamıyor. Dolayısıyla birinci öncül daima doğrudur diyemeyiz. Bu bir. İkincisi A ile D'nin kesişimi boş kümeden farklıdır demiş. Sevgili gençler, baktığımda A ile D'nin kesişimi neresidir? Bakın şu birinci şekilde de şurasıdır. Ki A ile B'nin kesişimini kapsıyor. İkinci şekilde de yine şurasıdır. Yine A ile B'nin kesişimini kapsıyor. E, A ile B'nin kesişiminde eleman vardır diyordu. Dolayısıyla ikinci öncül daima doğrudur. Üçüncü öncüle gelirsek sevgili gençler, A'nın D'den farkı. A'nın D'den farkı neresidir gençler? Onu da kırmızıyla yazalım. Şu birinci şekilde bakın şurasıdır. B'nin D'den farkı neresidir? Şurasıdır. Dikkat ettiğin takdirde kesişimi boş kümedir demiş. Kesişimi boş kümedir demiş. Yine baktığımız takdirde şu ikinci şekil için konuşuyorum. A'nın D'den farkı şurası. B'nin D'den farkı şurası. Kırmızıyla çizdiğim gerek birinci şekilde gerek ikinci şekilde kesişen bir yer var mı gençler? Yok. Dolayısıyla boş kümedir diyor. Yani doğru demiş olacağım. Cevabım E seçeneği. Gelelim dördüncü soruya.
Yine baktığımızda sevgili gençler A, B ve C kümeleri verilmiş. Şu birinci öncülü okursam C kümesi A'yı kapsıyor. A kümesi de B'yi kapsıyor. Şu birinci okumuş olduğumuz ifadeye göre ben bu kümeleri çizmeye çalışacağım. En büyük, en dışta olacak olan C kümesi sizlerin de gördüğü gibi A'yı kapsıyor. A'yı çizmiş oldum. A da B'yi kapsıyor. Şöyle B'yi de çizmiş olduk. Hatta onları belirtelim. Şu C kümesi, şu A kümesi, şu da B kümesi sevgili gençler. Şimdi baktığımız takdirde bize ne demiş? A ile B'nin kesişimi çarpı üç, A ile B'nin birleşimini veriyor. Ben şuraya X demiş olsam, A ile B'nin e, kesişimi X ise e, üç X nedir gençler? Birleşimidir. O halde şuraya ne kaldı? iki X kaldı. Bu bir. E, A'nın değili ile C'nin kesişimi. A'nın değili bakın şu A'nın dışında kalan şu dış taraftır. Ben bununla C kümesini kesiştirsem bakın şu simit gibi görünen şu kısımdır gençler. Hepsini taramaya gerek yok. Tahminim oturmuştur. Boş kümeden farklıdır diyor. Demek ki elemanı var. O zaman ben buradaki elemana da Y demiş olayım. Evet, e, şimdi okursak C kümesinin eleman sayısına on demişti. E, C kümesi en geniş kapsamlı küme. Baktığımda üç x artı Y elemanlarından oluşuyor. Eleman sayısına da on diyorduk. A'nın B'den farkı kümesinin eleman sayısı en fazla kaçtır? A'nın B'den farkı neresidir gençler? A'nın B'den farkı şuradaki iki x midir? Bize iki x'in en çok kaç olabileceğini soruyor. O zaman tabii iki x en çok olsun istiyorsa Y'ye ben en düşük değer veririm. O da birdir. Yani üç x eşittir dokuz olmalı ve x dediğim ifade buradan üç olarak karşıma gelecektir. Bana A'nın B'den farkını yani iki x'i soruyordu. Dolayısıyla sevgili gençler iki x dediğim ifade iki kere üçten altı gelmesi gerekir. Cevabımız C seçeneğidir. Şimdi gelelim son sorumuza. Ee, yine şekilli sorulardan bir tanesi. Ö S Y M bu tarz sorular gerçekten sorabiliyor gençler. Dikkat edilip iyi analiz edilmesi gereken sorulardan biri de budur. Ee, bir lisede bulunan on ikinci sınıf öğrencileri A kümesini, Fenerbahçeli olanlar B kümesini, kız öğrenciler C kümesini oluşturuyor demiş. Tabi zaten şekilde de baktığınız zaman e, çizimleri görebiliyorsunuz. E, bizler de o şekli çizmeye çalışalım. Şu A olsun, şu e, B olsun, şu da sevgili gençler C kümesi olmuş olsun. A kümesi kimdi? A kümesi e, on ikinci sınıf öğrencilerde. Dikkat et, A kümesi on ikinci sınıf. Hatta şöyle yazalım. on ikinci sınıf. B kümesi Fenerbahçeliler.
B kümesi Fenerbahçeliler, C ise kızlardı sevgili gençler. C kümesi ise kızlardı. Bize ne diyor? Buna göre bu okuldaki Fenerbahçeli olmayan erkek ve on ikinci sınıf öğrencileri. Gençler Fenerbahçeli olmayacak. Bakın Fenerbahçeli olmayacaksa, Fenerbahçeli olmayacaksa ben hangi kümeyi alamam? Şu B kümesini alamam. Şu mavi ile taradığım kısmı silmen gerekir. Mavi ile taradığım kısım olmayacak. Ne diyor? Ee, erkek ve on ikinci sınıf öğrenci. Gençler erkek olsun diyor. Dikkat et. Erkek olsun diyor. E, C kümesi kızlardı. Demek ki C kümesini de alamazsın. C kümesini de sildin. Erkek olacak ve on ikinci sınıf öğrencileri olacak. E silmediğin kısım, kalan kısım neresi? Sadece ve sadece şu kısımdır. Bizden istemiş olduğu kısım şurasıdır gençler. Orayı da şöylece taramış olalım. Soruya baktığımız vakit zaten bize e, bunu soruyordu. Hangi şıkta söz konusu? Baktığım takdirde gençler A seçeneği zaten bizim de çözmüş olduğumuz ifadeyi veriyor. Evet sevgili gençler, böylelikle birbirinden güzel, birbirinden kaliteli beş tane kümeler sorusu çözmüş olduk. Mini bir deneme olarak bunu kabul edebilirsiniz. Kümeler konusu gerek T Y T gerek A Y T'de karşımıza soru olarak gelecektir. Dikkat edin. Ee, özellikle A Y T'de gelen sorular ilk dört soru, ilk dört soru önemliydi. İyi analiz edilmesi gereken sorular diye düşünüyorum. Bu gibi çalışmalarına gençler faydalı olduğuna inanıyorsanız bizlere abone olup kanalımızı destekleyebilirsiniz ve bu gibi çalışmaların devamını sağlayabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar sevgili gençler.